Efendim iyi akşamlar. Fox Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bu akşam başlığımız hangisi doğru? Aile Bakanı Suriyeli sığınmacı sayısını 5 milyon olarak verdi. İçişleri Bakanı farklı bir rakam vermişti. Hangisi doğru? Milli Eğitim Bakanı öğrencilerin neredeyse tamamının istediği liseye yerleştiğini duyurdu. Eğitim İş Sendikası çok farklı bir tabloya dikkat çekti. Hangisi doğru? Sizler de bu etiketle görüşlerinizi paylaşabilirsiniz diyelim ve başlayalım bültene. Artık seçimlere bir yıldan az bir süre kala geri sayım sürerken siyasetin dili gibi seçimler öncesi senaryolarda giderek sertleşiyor. İttifakların düellosundaysa Curcuna masası, Buz İttifakı, Biden muhalefeti, Putin'in şantiye şefi benzetmeleri havada uçuşuyor.
Hala kendi aralarında anlaşıp bir cumhurbaşkanı adayı çıkartamadılar. Curcuna masasını
Güneşi görmüş buz gibi eriyen bir ittifak var.
Biden muhalefeti PKK ile FETÖ'nün siyasi sığınağıdır.
Üçüncü bir yol seçeneğimiz var.
Adrese teslim mesajlar karşılıklı benzetmelerle seçime odaklı siyasetin dili kılıçtan keskin. İttifakların düellosunda Erdoğan altılı masa için HDP'yi de ima ederek curcuna benzetmesi yaptı. İki gün sonra ortağı Bahçeli'den Biden muhalefeti çıkışı geldi. Gözler karşı cepheye çevrilmişken Cumhur İttifakı'na buzdan ittifak salvosu gecikmedi.
Buz gibi eriyen, güneşi görmüş buz gibi eriyen bir ittifak var. Bir isim arayacaklarsa kendi ittifaklarına isim arasınlar, buzdan ittifak. Böyle giderse büyük ihtimalle seçimi görmez Cumhur İttifakı.
masada 6 kişi var. Masanın altında da bir tane. Toplam 7. Her kafadan bir sesin çıktığı bu curcuna masasını bir değil birkaç aday çıkartabilecek kapasitede görüyorum.
İlker Karagöz'le Çalar Saat'e konuk olan CHP kurmayı Bülent Tezcan, Cumhur İttifakı için yaptığı buzdan ittifak benzetmesinin ve seçimi göremezler iddiasının gerekçesini birbirlerinden rahatsızlar mesajıyla açtı.
Mesela Cumhur İttifakı içerisinde MHP'nin ya biz nereye gidiyoruz, bizim parti kalmayacak böyle diye çok ciddi şikayetler olduğunu biliyoruz. Veya MHP'nin prangaları nedeniyle AK Parti içerisinde şikayetler olduğunu biliyoruz.
MHP lideri Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun Uludere ile helalleşme hamlesine yazılı açıklamayla sert tepki gösterirken ABD Biden imasıyla PKK ve FETÖ üzerinden Millet İttifakı'nı ve Altılı Masa'yı hedef aldı.
Maalesef Zillet İttifakı PKK'nın kanlı ve kahredici istikametindedir. FETÖ de ahtapot gibi bu ittifakı sarmış, siyasetine ambargo koymuştur.
Ne zamandan beri Erdoğan Putin'in şantiye şefi oldu? Memleket toprağında Akkuyu'da neler olduğunu öğrenmek için Erdoğan şantiye gidecekmiş. Niye? Çünkü santral bizim değil, Rusların. Türkiye Akkuyu'da üretilecek elektriğin sadece müşterisi.
Cumhur İttifakı'ndan yükselen Biden muhalefeti göndermesine karşı Putin'in şantiye şefi resti ittifakları iki farklı kutupta cepheleştirdi. Erdoğan'ın Soçi'de Putin'le yaptığı görüşme sonrasında Akkuyu nükleer santrali inşaatını yerinde görmeye gideceğini açıklaması üzerine alevlendi tartışma.
Seçim öncesi senaryolara uzandı.
Erdoğan'a hatırlatırız. Rusya'dan seçim öncesi birkaç milyar dolar gelsin, Rus siber timleri seçimlerde sarayı desteklesin diye ne olursa olsun anlayışıyla gizli saklı götürdüğünüz işler varsa bunlar da gün gelir önünüze düşer.
2023 seçimleri öncesinde büyükelçilerimizin mesuliyetleri de artmaktadır. Çünkü seçimler yaklaştıkça insanımızın birlik, beraberlik ve sosyal barışını hedef alan saldırıların da yoğunlaşacağı anlaşılıyor. FETÖ ve PKK'nın süreci zehirlemesine müsaade etmemelisiniz.
CHP sözcüsü Öztrak'ın Rus siber timleri çıkışı, Erdoğan'ın büyükelçilere seçim talimatları, siyasetin dili gibi seçim senaryoları da giderek sertleşiyor.